Merhaba, iyi akşamlar, iyi günler. Bugün sizinle e, Nisan Mayıs iki bin yirmi bir defterini paylaşmak istiyorum. Ayrıca bir de yeni aldığım bir kalemi, dolma kalemi paylaşacağım. E, bu defter özel yapılmış bir defter. Birisi hediye etti bana, bir defter yapan bir arkadaşım, tanıdığım, özel olarak bana yapmış. Form gene aynı form. Ben pek böyle ciltli e, defter kullanmayı e, tercih etmiyorum ama işte hediye geldi. E, o yüzden kullandım. Epeyce de kalınca da bir defter. E, epey de bir iki ay gibi bir sürede zaten e, doluyor. Burada tabii bu defterlerde benim kişisel notlarım falan da var ama onları e, hızlı geçiyorum. E, ağırlıklı olarak e, ders, bizim yayın notları var, kitap okuma notları var. Bir takım böyle görseller vesaireler yapıyorum. Ee, arada kolajlar yapıyorum. Ee, burada olduğu gibi e, son iki ayın olaylarını not etmeye çalışıyorum. Mesela burada Dante'nin ölümünün yedi yüzüncü yılı nedeniyle bir takım e, görselleştirmeler yaptım. Bir takım okumalar yaptım. Onların notlarını çıkardım. Ee, gene aynı şekilde Samet Özgüler'le yapmış olduğumuz Historia Augusta e, kitabı ile ilgili aldığım notlar ve görselleştirmeler burada. Bu e, biraz kolajla karışık notlar bunlar. Böyle yapmayı seviyorum. Zaten diğer videolarda da görmüşsünüzdür. E, bir yandan e, görselleştirirken bir yandan da e, o notları kenarlarına iliştiriyorum. Güncel olaylar da var. Onlarla ilgili e, notlarım da var. Bu Cornell Fletcher yayınımızla ilgili e, yapmış olduğumuz tarihçi Mustafa Ali ile ilgili aldığım notlar e, ve kolajlar. Aynı şekilde devam ediyorum. Gene aynı yayına ilişkin okuma notlarım bunlar. Görüyorsunuz epeyce bir didiklemişim e, metni.
Bu bin yılcılık meselesiyle ilgili, kehanetlerle ilgili e, şeyler var, notlar var. O yayında hoca çok iyi sorular hazırlamışsınız falan demişti. Çok iyi soruları hazırlarken metni epey bir didiklediğimizi de buradan ilan etmiş olalım. Ee, hala devam ediyor, görüyorsunuz. Celalzade. Bu yayın sırasında aldığım notlar hoca konuşurken. Böyle e, kolajlar da aralarda yapıyorum. Konuyla çok alakalı değil. E, de aldığımız, yaptığımız yayınlarla şiirler, şiir notları, görselleştirmeler arada parlıyor olabilir. Burada her şeyi kullanıyorum. Her malzemeyi kullanıyorum. Bu mesela İsmail Kuru, Kuru'nun Silah, e, Siyasi İlahiyat yayını ile ilgili aldığım e, notlar bunlar. E, gene buradan devam ediyor. Bu şu e, postitler ağırlıklı olarak yayın için hazırladığım sorular. Onları da ayrıca e, yazıyorum bir yerlere. Bunun dışında bazı videolar izliyorum. Bu videolardan notlar çıkartıyorum. Ee, yazarak düşünüyorum yani bir anlamda. Bu Zeynep Çelik'le yaptığımız Asar-ı Atika yayınının notları. Bu da önemli bir kitaptı. Burada da epeyce bir e, notlar çıkardım. Daha çok işte antikite ile ilgili görseller kullanarak bu notları çıkardım. Bu postitler çıkıp yapıştırılabiliyor ama onları atmamayı tercih ediyorum. Çünkü onlar da hafızamızın bir parçası. Şu koleji çok sevmiştim. Ve kullandım bir yerde böyle görsel malzemeyi. Evet, görüyorsunuz. Sürekli yazarak düşünenlerdenim ben. Buna vakit ayırıyorum. Ee, vakit ayırdığınız zaman her şey mümkün oluyor. Böyle kolajlar yaptım. Devam ediyorum. Gene antikite ile ilgili görseller.
Notlar vesaire. Bu yayın çok güzel bir yayın olmuştu. Ee, bu arada kendi yayın dışında okumalarım da oluyordu. Mesela Beyoğlu yayınlarından çıkmış Rüzgarlı e, Truva'nın Duvarları diye Heinrich Schliemann'ın biyografisi üzerine bir e, kitap okumuştum. Yeni çıkmış bir kitap. Güzel bir biyografiydi o. Onu da herkese tavsiye ederim. Ee, tabii Schliemann ve e, şeyin okuması, Zeynep Çelik'in Asar-ı Atika kitabının okuması ard arda geldi. Bence birbirini de tamamladı. Ee, burada gene Truva ile ilgili bir takım görseller, görselleştirmeler ve notlar var. Ee, bir Hayalet Oğuz kitabı, daha doğrusu videosu izledim. Utku Varlık'la Kaya Tanış'ın. Ee, onunla ilgili, o video ile ilgili aldığım notlar bunlar. Fatih ve Bellini ile ilgili e, gene Beyoğlu Kitabevi'nden çıkmış olan bir kitap vardı. Nusret Polat'la bir yayın yaptık. Fatih ve Bellini ilişkisi üzerine. O kitaptan, kitapla ilgili notlar bunlar. O, o yayın da epey güzel bir yayın oldu. Hatta yayın e, kitaba yayın sırasında bazı katkılarımız oldu. Yani öyle söyleyeyim. Yayını izleyenler onu göreceklerdir. Ee, böyle güzel interaktif bir e, sohbet oldu. Tabii bu e, yirmi dokuz Mayıs'ta yapmıştık bu yayını. E, Fatih ve Bellini yayınını. Biraz o güne özel bir yayın oldu. Burada da işte Fatih Sultan Mehmet'le ilgili ve Bellini ile ilgili bazı e, şeyler var, notlar var. Epeyce bir görüyorsunuz şey kullanmışım not. Bu görmüş olduğunuz mürekkebi çok seviyorum. Şu renk mürekkebi. Bu kurşun kalem gibi duruyor ama aslında dolma kalem mürekkebi. Ee, gri renkli bir dolma kalem mürekkebi. Ee, biraz kurşun kalem tadında mürekkepli kalem gibi bir şey. O ara Orhan Karaveli'nin Sakallı Celal'ini de okudum. Sakallı Celal'le ilgili aldığım notlar e, epeyce var. E, Sakallı Celal'in hayatında e, herkese okumasını tavsiye ederim. E, bizim topraklarımızda az bulunan bir anarşist diyebilirim. Anarşist bir ruh. E, öyle adamlar Öyle sıra dışı adamlar bizim topraklarımızda pek nadir bulunur. Onları bence her zaman el üstünde tutmamız e, gerekir. E, ilginç bir adam. Herkese de o kitabı tavsiye ederim. Bunun dışında Ömer Gezer'le yapmış olduğumuz Kale ve Nefer yayınının notları, iki yüz on dokuzuncu yayının notları bunlar. Burada çok fazla görselleştirme yapmamışım. Doğrudan notları çıkarmışım. Ee, daha sonra Yiğit Yavuz'la Paradise Lost, John Milton'ın Paradise Lost yayını ile ilgili okuduğum bölümlerin notlarını çıkardım. Ee, biraz da görselleştirdim. Bu da çok güzel bir yayın oldu. Ee, Paradise Lost, Batı yani İngiliz Edebiyatı'nın ve eski Ahit'in en eski işte hikayelerinden bir tanesi tabii. Bu Tekvin Genesis hikayesi. Onun e, bir anlamda e, modern İngiliz Edebiyatı'na e, yansıması diye düşünebiliriz. bin altı yüzlerde yazılmış bir manzum metin. Daha sonra diğer yayın e, ikinci Viyana Kuşatması ile ilgili iki yüz yirmi birinci yayınımız Kahraman Şakul'la yapmıştık. Bu yayın da çok güzel bir yayındı ve çok kitap da gerçekten çok çarpıcı bir kitap. Epey hacimli de bir kitap. Ee, ama ben oturdum son satırına kadar okudum kitabı. Ee, çok ilgimi çektiği için tabii. Bütün yayınlarda e, kitabı mutlaka belli oranlarda okumaya dikkat ediyorum ama bazı kitapları sonuna kadar okuduğumda oluyor. Ee, bu da onlardan bir tanesiydi. Bu açıdan e, önemli. Ee, gene bir video izlemiştim. Çiğdem Kafesçioğlu'nun Tarihte İstanbul başlıklı e, bir yayınıydı. Ondan aldığım notlar. İlk aşımı oldum. Onun, onu da not almışım vesaire. Ee, son olarak e, Kasım Şulul'un El Muhtasar Filmi Tarih iki yüz yirmi dördüncü yayın. Onu da zaten bu akşam kaydını yaptık. Birkaç gün sonra yayına girer. Onunla ilgili aldığım e, notlar bunlar.
Defter bu kadar. Ee, iki ayda epeyce bir e, not tutmuşum. Bunun dışında bir de şöyle bir kalemim var. Bunu da yeni aldım, paylaşmak istedim. Ee, Rotring altı yüz dolma kalem. Bu dolma kalem tam bir tank. Tank gibi yani. Çok sağlam, ağır, metal bir dolma kalem. Dışı içi. Ee, bir mühendis kalemi aslında. Rotring zaten ağırlıklı olarak çizim kalemi üreten bir marka. Bu seksenli doksanlı yıllarda üretim artık sona ermiş bir dolma kalem modeli. Bunların versatilleri ve şeyleri var. Mekanik kalemleri var ama dolma kalemleri artık yok. Ee, bu aldığım notlarda e, kaç gündür bunu kullanıyorum. Çok severek kullandığım bir kalem oldu. Ee, çok değişik dolma kalemler kullanıyorum. Zaman zaman bunları size de e, tanıtmak e, isterim. E, şey yapmak isterim, göstermek isterim. Bu da onlardan bir tanesi. Rotring altı yüz M uç çelik dolma kalem. İçindeki mürekkep de Lamy kristal mürekkep, antrasit renginde, yani siyaha yakın antrasit renginde bir şey. Gayet güzel yazan bir dolma kalem. Ben dolma kalemleri seviyorum. Bütün notlarımı da dolma kalemle almaya gayret ediyorum. Evet, genel olarak bu şekilde. Ee, videoyu izlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı e, unutmayın. Ayrıca zil de açık tutarsanız videolardan haberiniz olmuş olur. E, herkese iyi günler diliyorum.